Evet arkadaşlar, şu an bir dünyaya girdik ve zaman dilimi falan yazıyor sağda gördüğünüz gibi. Şimdi ilerleyeceğiz. Körlük efekti var bizde. Bak, vurma lan, gel. Bak gidelim. Nereye gidiyoruz? Göremiyorum. Heh. Buradan. Tamam. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Lan. Var var. Dur. Burada bir buton var. Basıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yeni Codeman modumuzu tanıtacağız. Ve yanımda robotik ve arkada iki tane Dragon Bot var. Bunlar üstünde deneyler yapacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu ikisi Dragon Bot iki kırmızı olan, Dragon Bot bir mor olan Void Multitool'umuz var. Bunlar falan var. İlk öncelikle şu eşyayı göstereyim. Bu moddur, yani e, ne yapacağınızı gösterecek. Yani ne yapacağınızı değil de modun yapımcıları falan gözükecek. Şimdi şöyle bastım. Gördüğünüz gibi yanında robotik geliyor. Boralo Mod Dragon Studios sunar. YouTube Shady on beş kırk beş. İyi oyunlar diler diyor. Bitiyor. Ses efektleri falan var. Bayağı iyi oldu. Siz de kendiniz bakabilirsiniz. İlk öncelikle Kevin on beş kırk beş kılıcı. Ver bakayım. Bunlar Dragon Botlar şuraya falan gelsin. Şöyle. Bir gelsin birinin üstünde. Ha, tam o da olur. Şimdi ilk başta ışınlanmayı gösterelim. Evet arkadaşlar, Kevin kılıcı şu şekilde. Boyut atlandı falan diyor. Şimdi kapasite ineceğiz şunun üstünde. Şöyle. Oyuncuyu gördünüz. Uzaktan da yapabilirsiniz ama bloğu görmeniz gereken şu şekilde. Yakından şöyle bak, bloğu gördük. Sağ tıkladık eğilerek. Lan bu dışarı çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi ee, hangisini deneyelim? Son Converter deneyelim. Şimdi ise Dragon Bot bire deneyeceğiz. İkisi de deneyebiliriz. Ee, eğilerek sağ tık, taş yap, dondur, artı giydir. Ona tıklıyorsunuz eğilerek. Ve buna sağ tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi taş kalıyor. Sonra eğilerek tekrardan sağ tıkladığımızda heykel çöz var. Onları sağ tıklayınca normale dönüyor bu şekilde. Şimdi ise e, Void Multitool, onu deneyelim. Void Multitool'da da eğilince sağ tıklayınca böyle blok yapıyor. Bunu tekrardan yapamıyormuşuz. Dikkatli olacağız. Basarsak gideriz. Şöyle hop, yavaş yavaş gördüğünüz gibi dönüşüyor.
Blok koydum çünkü altına eğilerek. Hop dönüştü. Ee, P O V ekranlarında şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi buna vurduğumuzda çözülüyor. Ve eğilerek ve dümdüz sağ tıkladığımızda bakarak, hatta ikide deneyelim. Dümdüz bakarak sağ tıkladık. Otomatik olarak dönüşüyor. Altına blok da koyabilirsiniz. Böyle de sağ tıklayarak yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi kaldı bu böyle. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi ise neyi göstermem? Mob Picker'ı göstermem. Mob Picker deneyelim. Ee, geliyoruz Dragon Bot iki. Sağ tıklıyoruz. Sonra diyelim ki robotiğe verdik. Şimdi robotik tıkladığında geliyor bu şekilde. Başka bir mob picker daha versin bakalım. Şimdi robotikte bir tane var. Sağ tıkladı. Aldı gördüğünüz gibi. Ben bırakamam. Çünkü e, şey yok bende. Bu mob picker'da yok. Ve ismine baktığımızda Dragon Bot iki yazıyor. Şöyle tekrar spawn edebiliyoruz. Şimdi ise toprak kolu, yani en iyisi. Aldık toprak kolu. Gördüğünüz gibi diyor ki e, çift sağ tık yetenek menüsü, sağ tık kas yarat dediği de yani e, eşyayı kullan. Hemen e, bir dışarı çıkalım isterseniz. Hemen geldik. Hop sağ tıkladık. Örs düşür. Ve kapatsa kafasına örs düşüreceğiz. Hop tam bir blok geçti. Tak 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 tak. Yaptınız. El hareketi de yapıyor bu arada. Ee, gelsin. Aha orada. Gelsin bakalım. Size şöyle. Geldiniz. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi çok iyi. Şimdi gelsin başka. Ee, on iki on duvar. Şöyle el hareketi yaparak hop duvar. Gördüğünüz gibi örüldü. E, eğilerek tekrardan sağ tıklıyoruz G U I'yi açmak için. Baktığın yere şimşek. Ve uzaktan el hareketi yapıyoruz gene. Gördüğünüz gibi öldürebiliyoruz bu şekilde. Mesela ta uzaktaysa bile öldürebiliyoruz. Sonra eğilerek sağ tıkladık bir daha. Kendi üzerine şimşek var. Yani bu üzerimize şimşek çaktırtıyor şu şekilde. Ölmeyeyim de. Tamam. Güç sende diyor üzerinize şimşek çaktırdığınızda. Sonra insanları yamult var. Bunu sonradan deneyeyim hatta. E, toprağa dönüştür ilk başta. Toprağa hemen şöyle uzaktan bakarak hop toprağa dönüştürdüm. Layer'lı bir karakter giymeyin yoksa olmaz. Bu şekilde olur. Sonra çakmakla aldığımızda mesela nerede? Hop çakmakla yaktık. Zırh parçalandı diyor. Lan oğlum niye? Niye su koydun? Ve çakmakla yaktığımızda bir daha göstereyim isterseniz. Şekilde el hareketimiz var. Geldik. Hop el hareketi yaptık.
Toprağa dönüştü. Çakmakla altını yaktık hemen. Dur, yakamıyorum. Şöyle hop yaktık. Gördüğünüz gibi şu şekilde eski e, haline dönüyor. Ve e, son olarak yamultma var. İnsanları yamult. Onu da deneyelim isterseniz. Hemen e, robotik çekisini, yoksa robotik de gidecek. E, yamultma da şu şekilde. Hop yamulttuk. Gördüğünüz gibi yamuldu yani bayağı bildiğiniz. E, evet arkadaşlar, bir de fallen bloğumuz var. Onu da mesela şöyle hop koyduk. Koyalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde koyduk. Ve geçtiği an üzerinde böyle yavaşça geliyor. Gördüğünüz gibi sonra da tam olarak dönüşüyor bu şekilde. Ve diyelim ki e, altını kırdınız. Robotik kırdı zaten. Altını kırdığınız an gidiyor. Zıplasın bir daha. Altına koyacağım. Hop koydum. Bir daha dönüştü. Kafasını hareket ettirebiliyor şimdi. Ama sonra hareket ettiremiyor. Gördüğünüz gibi şu an hareket ettirdi. Sonra vurdum. Hop geri şey oldu. Altını yakmamız gerek şu an bizim. Yağmur yağdığı için olmuyor. Gördüğünüz gibi otomatik olarak düzeliyor altını yakınca. Son olarak şimdi üstümde göstereceğim. Yani benim üstümde deneyecekler. Siz neler olduğunu göreceksiniz benim ekranımdan. Başta şunları verelim. Şöyle. Bir de çakmak. Çakmağı da verelim. Şu an envanterimde bir şey yok. Oradaki şeyleri alarak benim üstümde deneyecekler. İlk öncelikle e, şey denesinler. Mob Picker'a. Mob Picker gördüğünüz gibi. Bırak bakalım. Hop bıraktan şu şekilde. Aldan gidiyoruz. Bıraktan geliyoruz. Şimdi ise Stone Converter. Sağ tık. Heh. Ve taş olduk şu an. Bir şey göremiyorum. Beni bir daha çözmesi için tamam, şu şekilde geri geldi ekranım. Şimdi e, onu onu en son dur. Void Multitool ilk başta. Şimdi Void Multitool denesin. Void'e şöyle yavaşça. Şimdi kafamı hareket ettirebilirim gördüğünüz gibi. Sonra gitti şu an. Bakın. Mouse hareket etmiyor. Gitti, kaldık. Şimdi benim benim altımı bir yapması gerek. Tamam. Şimdi ben bir daha dönüşeceğim. Tamam. Vurdu mu gitti şu an. Yani şu an hareket edebilirim. Çekil lan şuradan. Şimdi e, şey denesin. E, ilk baş toprak dönüştürmeyi yapsın isterseniz, çakmakla yakınca nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi toprağa dönüştüm şu an. Ve zırhın yandı diyor, yani yaktığında zırhın yandı diyor. Tabi bende layer olduğu için bir daha dönüştürsün hemen gö- göreceksiniz. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Şimdi yaksın bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi yamultma. <laughs> Bunda kurtulamazsınız. Bir daha yamultması gerek kurtulmanız için. Gördüğünüz gibi yamulduk kaldık. Hayır, yamulduk. Evet arkadaşlar, modu istiyorsanız bu videoya tam tamına elli like atmanız gerek. Ee, elli like attıktan sonra bu video açıklamasından linki alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.